Perfume. Valeu, man. Good, yeah. Yeah. Vamos ver como é que vão ser os amistosos agora, mas a gente está preparando o melhor possível.
Hı hı. Gayet iyi bir kamp dönemi geçiriyoruz diye söyleyebilirim. Öncelikle tabii ki buradaki imkanlardan bahsetmemiz lazım. Çünkü saha imkanları falan inanılmaz iyi seviyede, antrenman yapmamız için bize çok yardımcı oluyor. Kaleciler için de biliyorsunuz ayrı bir saha var. Nando aramızda değil ama Aykut'la beraber, Eray'la beraber çalışmalarımız en iyi şekilde devam ediyor. Hem bizim açımızdan hem takım açısından mutlaka iyi bir dönem geçiyor. Biliyorsunuz ilerleyen günlerde hazırlık maçlarımız da var. Ama iyi başladık diye nitelendirebilirim.
Então acho que vai ser <clears throat> um outro ano muito bom para o Nando aqui também.
Hı hı. Tabii bir kaleci için maç oynaması çok önemli bir avantaj. Maç oynadıkça mutlaka o oyun ritminizi kazanırsınız. Maç oynadıkça tecrübe kazanırsınız. Nando'da da bu fazlasıyla var. Aslında baktığınız zaman genç bir kaleci, 26 yaşında bir kaleci. Ama kariyerine baktığınızda oynamadığı maç yok. Her anlamda her tecrübesi var. Bu da otomatikman yeni sezonda tabii ki bize bir ekstra olacaktır. Bize bir artı olacaktır. Kendisi de biliyorsunuz burayı çok seviyor. Burada da çok sevilen bir kaleci. O yüzden yeni sezonda da mutlaka bize katkısı yadırganamayacak şekilde fazla olacaktır.
Presente a torcida. E vamos trabalhar bastante para isso.
Hı hı. Tabii ki bu sene bizi diğer senelerden daha zor da bir sene bekliyor. Yine tabii ki hedefimiz şampiyonluk. İlk sene bunu konuştuğumuzda, hedeflerimizi konuştuğumuzda şampiyonlukta, ikinci seneye başladığımızda dedik ki mutlaka ilk seneden daha zor bir sene geçecek. Daha zor bir sene bizi bekliyor. Ama onda da hedef şampiyonluktu ve sonuçta iyi bir çalışmayla, bir ekip ruhuyla bu şampiyonluk geldi. Üçüncü sezon tabii ki sizin de söylediğiniz gibi beklentiler daha fazla. Taraftar da artık alıştı ve taraftar da takımından üçüncü şampiyonluğunu bekliyor. Çünkü bu sene kazanılacak şampiyonlukla biliyorsunuz hepimizin bildiği gibi formamıza dördüncü yıldızımızı takacağız. O yüzden burada yapılması gereken bundan önceki iki senede yaptığımız gibi çalışmak, beraber olmak, bir takım olarak mücadele etmek, takım ruhunu sağlayıp şampiyonluğu kazanmak. Bunun için de burada çalışmalara başladık ve kimsenin şüphesi olmasın ki mutlaka bu sene de herkesin beklediği gibi elimizden geleni yapıp şampiyon olmak istiyoruz.